Mevsimlerin insana yaptığı fenalıklar. Mevsimlerin bizim aşıklarımız olduklarını bilmezdim. Bizi duysunlar için doluyorlarmış meğer etrafımıza. Koynumuzdan her geçişinde kendine yol edermiş bir mevsim. Ve gelirmiş sargımız kalkıverince uyarak çağrımıza. Ruhu saran zevklerden söz açtı da nice yıldır nice insan, kimseler anlatmadı sargıların kaldırıldığı zamanı. Söylenmedi, çıplak kaldı mı ruh, neydi hemen rengi koyultan, neydi öperken akıtır, öpülürken pıhtı kılardı kanı. Özlenen bir pişmanlık diyerek tarif ederler aşkı sorarsak. Ve her sevilen nobran biraz, her mevsim severken birer zorba. Çözülür, tirşeleşir çatıktan, sonra tekrar toparlanacak. Fark ederiz üstümüzde bir çentik. Hangi mevsimden acaba? Bir yemini hatırlatsın diyedir belki de yazdansa bu iz. Uzayan gün bıktırıcı, setreylemeyen karanlık müzevir. İnsan olmaktan kalan elemin zamkı gibi belli belirsiz, depreşen o ilk yeminden başka yazın her şey alaladedir. Her şey bir soruyu kat ederken ki hayatımız kadar ürkek. Taze şarap her birimiz, son korkusuna gark olmaya teşne. Köhneleşmekten kaçarken güç ararız kahverengi ve erkek. Böyle kalır bir güz lekesi, yükü artan göklerden kinaye. Yani hata önceye ait. Önce öbür yüz öpülecekti. Öbür gölden içecektik, kaplamasaydı çabuk sineyi kış. Üşüdük, terk edilmekten utandık, ruh kendini içe çekti. Aldırdık aldanmak için. Çentik dedik, oysa sadece yanlış. Koyverin, matemi tasvire çengiyle köçek çullana dursun. Her yanlışı yeşeren dal, fışkıran otla kapatsak da ne olur? Ağlayış buldu eşin, neydi adı? Kobahar coşkusu olsun. Yüze vurmaz artık elem, yapışır Adem'e, göğsünde solur.
Bende mevsim denilen müftadelerin yardığı yer apaçık. Esebilsin sevgililer diyerek can içre dünden hazırım. Korkarım kalmazsa sevişmekten bir yangılı yer ya da sıyrık. Ömrüm fenalıklara kayıp avlanmazsa ben ne yaparım?